Yeniden merhaba. Bugün eşin tasarruf yetkisinin sınırlandırılmasını konuşmak istiyorum. Bu ne demek? Ee, evlilik devam ederken eşlerden birisi e, kendi mal varlığı ile ilgili e, savurgan davranır, e, aniden bir azaltma yoluna gider yahut da evlilik birliğinin kendisine yükümlediği, e, yüklediği e, ekonomik e, destek olma, e, katılma, giderlere katılma gibi yükümlülüklerini yerine getirmediği zaman da e, hakim kararıyla bunların yaptırılması demek. Örnekleyelim. E, eşiniz kumar oynuyor. E, sadece tüm gelirini değil, mal varlığını da kumarda kaybetmeye başladı. Ya da kumar borcuna teminat veriyor. Ya da gereksiz yere başkaları adına veya kendi adına borçlanıyor ve e, malları teminat olarak gösteriyor. Bunun mutlaka taşınmaz mallar, yani ev, arsa e, gibi e, taşınmaz mallar olması da gerekmiyor. E, bunlar araç gibi, para gibi, eşya gibi e, her türlü mal varlığı için geçerli. Ama iki tane şart var. Ya eşiniz e, mal varlığını, e, yani ailenin ekonomik durumunu tehlikeye düşürecek davranışlar sergileyecek. Buna da ne dedik? E, mal varlığını aniden azaltabilecek, e, gereksiz yere borçlanma, kefalet gibi, teminat gibi durumlar söz konusu olacak, kumar oynayacak ya da şöyle de diyebiliriz. Mesela eş çalışıyor ama ne maaşını biliyorsunuz, ne eve bir katkıda bulunuyor, parayı ne yaptığını da bilmiyorsunuz. Hiçbir şekilde e, evin ve çocukların giderlerine katılmıyor ve sizi zor duruma düşürüyorsa eğer, bu durumda hakime gidiyoruz, durumu anlatıyoruz, aile mahkemesine gidiyoruz, durumu anlatıyoruz. E, bu e, yapılan işlemler, mesela aniden yapılan e, büyük satışlar, e, gerekli olmayan satışlar e, veyahut da e, mesela bir malını ederinin çok altında birine satmayı taahhüt etmesi gibi aklınıza gelebilecek her şeyde e, bunlar ispat edilebilirse mahkemede ya da dediğim gibi maaşını eve harcamaması, giderlere katılmaması gibi, eşin, evin, çocukların giderlerine katkı sağlamaması gibi durumlar ispat edildiği zaman hakim eşin e, tasarruf yetkisini, yani mallarını evinden çıkartma yetkisini, mallarını teminat verme yetkisini, maaşını çekme yetkisini bile kısıtlayabilir, kaldırabilir, diğer eşe ödenmesine de karar verebilir. E, bizzat e, yaşadığımız bir olayda e, evin giderlerine katılmayan koca ile ilgili kadın aile mahkemesine başvurdu ve maaşın kadının kadına ödenmesi E, evin giderlerini onun karşılaması şeklinde bir mesela tasarruf yetkisinin sınırlandırılması kararı verilmişti. Bunun gibi e, eğer sıkıntımız varsa, e, boşanmak da istemiyorsak ama sorunu da çözmek istiyorsak bu maddeden, Türk Medeni Kanunu yüz doksan dokuzuncu maddeden aile mahkemesine gidip diğer eşin e, gerekçeleri belirtilerek tasarruf yetkisini sınırlandırmasını isteyebiliyoruz. Bunun da tüm eşlerin, tüm e, toplumda evlilik yürütmeye çalışanların, sıkıntısı olanların bilmesi gerekir. Çok uygulamada e, aktif olarak kullanılan bir madde değil, çok bilinen bir madde değil. O nedenle anlatma gereği duydum. Umuyorum herkesin işine yarayan bir bilgi olur.